Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Okulumuzun bahçesinden topladık. Hoş geldiniz.
Allahümme zid ve la tenkus nimeten kesira bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.
Gün giden de ay gelen de gel oğlum. Cihan yanar sen gülen de gül oğlum. Bir yol vardır hak yoludur bul oğlum. Yeri bilmek günü bilmek bil oğlum. Çabuk büyü çabuk yetiş tez oğlum. Çakal gezen şu dağlarda gez oğlum. Çabuk büyü çabuk yetiş tez oğlum. Hain gezen şu dağlarda gez oğlum. Dereden çıktım, yan basa basa, Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Hastane önünde incir ağacı, annem acı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı.
Bugün Osmaniye Fen Lisesi öğrencilerimizle beraberiz. Öğrencilerimiz eşimle birlikte beni davet ettiler. Birlikte yemek yedik. Onlar bize çok güzel sürprizler hazırlamışlar. Hepsi çok çalışkan, çok zeki. Biz gerçekten bu öğrencilerimizle gurur duyuyoruz.
Böyle öğrencilerimiz olduğu için geleceğimize de güvenle bakıyoruz. İyi ki varlar. Hepsine gönülden başarılar diliyorum. Ben şuna açık yüreklilikle inanıyorum ki gelecekte bu öğrencilerimiz çok büyük başarılara imza atacak. Belki de tarih yazacak öğrenciler çıkacak. Çünkü biz buradan Türkiye birincileri çıkardık. İnşallah çıkarmaya devam edeceğiz. Ben başta İl Milli Eğitim Müdürüm, okul müdürüm ve yöneticileri, öğretmenlerimiz olmak üzere öğrencilerimizi bir kez daha kutluyorum. Ailelerini kutluyorum. Çok güzel başarılar bekliyoruz ve her zaman öğrencilerimizle beraberiz, birlikte olacağız. Onların başarılarıyla her daim gururlanacağız.
Teşekkür ediyoruz tekrar müdür bey. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.